Merhaba arkadaşlar. Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Zekiye ben ve geçen kahvaltıda Fadıma ablama demiştik bir Hatay mutfağından bize bir tarif ver. Ee, bilmediğimiz bir tarif, herkesin de çok yapmadığı bir tarif olsun ki e, takipçilerimiz de belki hoşuna gider yaparlar dedik ve o da bize dedi ki patlıcan, pardon, patatesli köfte dedi.
Patatesli köfte.
Ee, ben gerçekten de hiç görmedim. Sen gördün mü çiçekten anam?
Burada patates satılıyor, bu farklı olur.
Değil mi? He, biz patatesin köftesini soğanla falan kavuruyor böyle.
Normal. He.
O şekil yapıyorduk ama simit koymuyorduk. Fadıma ablam ekstra simit de koyuyormuş mesela. Hataylılar. E, Hatay'a özgü.
Hatay usulü.
Hatay mutfağı arkadaşlar.
Hı.
Ve yanında da e, bizim Osmaniye'mize özgü eşkili turşu yapmıştık geçen gün.
Şimdi
Fadıma ablam da çok seviyor. E, dedi ki işte Fadıma ablamın ellerinden çok güzel oluyor eşkili turşu. Ve kendi seviyor. E, isterse daha da eşkili turşu yaparız kendine. Dili dönsün yeter.
sağ ol, Allah razı olsun.
Yapıcık yap.
Şimdi bulgurunu koyduk simidini arkadaşlar. Salçamızı koyuyoruz.
Bulgur mu koyduk Fadıma abla?
He, simit koy, simit koyduk.
Simit, simit.
Simit yani.
He, simit koyduk. Salça koyduk. Bunu böyle yoğuracağız.
Şu patatesimizi haşladı.
Biraz yoğurduk mu? Evet.
Ee, ezdi bu şekilde arkadaşlar.
Ezdi.
Patates haşlandı. Bu şekilde ezildi. Sanki bundan da yoğuruyor bence.
He, onunla
He.
Değil mi?
yoğuracağız. Onunla yoğuracağız.
Yumuşatması için. He.
Evet, evet.
Bence şimdi bunu biraz yumuşadı. Ondan sonra da onu koyacağım.
Hı hı. Evet, öyle yapacağız.
Çünkü ben hiç görmedim. Gördüm desem yalan olur. Ee, hafif ve pratik, yaz aylarında tercih edilebilecek bir öğlen yemeği aslında.
Aynen öyle yapacağız zaten.
Hem yormaz hem e, kolay. Hem işi olan mesela e, çok işi olan, yoğun olan hemen iki dakikada bunu yapıverir çıkar. O da var. Sen köfteyi yoğururken. Şimdi köfte yoğrulmuyor bence.
Yürümüyor, elimiz hiç yürümüyor. Bak durdu bile.
Bence yoğruluyor. Gayet de güzel yoğruluyor da ben hatırlat.
Hemen durdu bak. Hemen durdu, durdu, durdu.
Aha bak işte ben hatırlatınca durdu köfte.
Demesen iyi gidiyordu.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi ve rahat olmanızı Cenab-ı Allah'ımdan dilerim. Siz de bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Buradan herkese selam olsun. Selamım olsun. Yurt dışı, yurt dışı benim için fark etmez. Hepimiz kardeşiz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim bizi desteklediğiniz için, kızımı desteklediğiniz için. Allah'ım dert keder görmeyesiniz inşallah. Allah'ım sağlık, sıhhat, huzur versin. Din kardeşim Muhammed ümmetine, istir de bizlere arkadaşlar. Sağ olun, var olun.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, elinizden geliyorsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Her zamanki dediğim gibi destekleriniz bizim için çok önemli. Her gün saat birde Allah'tan bir aksilik olmadığı sürece, başımıza iş gelmediği sürece saat birde arkadaşlar öğleden sonra video paylaşıyoruz. Ee, Elinizden geldiği kadar izlerseniz, beğeni butonuna basarak beğenirseniz ne mutlu bize.
Şu koyma sana zahmet.
E, teşekkür ederim ve bu arada muhteşem yorumlarınız geliyor.
Dur koymayalım, yeter.
Yorumlar için hepinize ayrı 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 teşekkür ederim.
Patates konuştuk Az bir şeyden koyalım o zaman.
Destekleriniz için sağ olun. Allah'ım herkesten razı olsun. Bizi desteklediniz, bizi sahiplendiniz. Nimet'in dünyası olarak bizi bir aile olarak gördünüz ve şu an hep beraber güzel bir aile olduk. İnşallah e, böyle de gideceğiz, böyle de daha güzele gideceğiz inşallah. Daha geriye gitmeyeceğiz. Elimizden geldiği kadar Antep videoları çekmeye çalışıyoruz. Antep yemekleri e, çekmeye çalışıyoruz. Osmaniye'liyiz mesela biz. E, Osmaniye yöresine ait bildiğimiz yemekler arkadaşlar. E, daha bildiğimiz yemekleri çekmediğimiz çok videolarımız var. İnşallah zaman zaman hepsini de çekeceğiz. Sizinle paylaşacağız. Sohbetlerimizi sizle paylaşacağız. Türkülerimizi sizle paylaşacağız. Ee, evimizin temizliğini sizle paylaşacağız. Ee, illa her zaman yemek videosu çekmeyeceğiz arkadaşlar. Yeri gelirken, yeri gelince iş videolarımı paylaşacağız. <clears throat> İş videolarımı paylaşacağız.
Bir katalım şimdi bakarız.
Ee, her zaman yemek sıkıcı olur, sohbet sıkıcı olur. Bazen dışarıda gezerken, bazen bir alışveriş yaparken, bazen bir pazara giderken hepsini yapacağız arkadaşlar. Zamanla dediğim gibi kamerayla artık yavaş yavaş yüzleşiyoruz çok şükür. İnşallah e, o yüzleşmeler tam yerine oturunca daha güzel videolar çıkacak. Ben inanıyorum. Artık gerçekten inanıyorum ben.
İnşallah.
Bunu önce Allah'tan sonra e, sizden destek alarak e, söylüyorum. Anamın da dediği gibi her zaman kullandığı bir cümle var. E, bu bizim yapmamızla değil, sizin başarınız arkadaşlar. Bizim başarımız değil, sizin başarınız. Biz konuşmayı yapıyordum arkadaşlar. E, videoda yer kalmadığı için doldu ve destekleriniz bizim için diyordum. Çok önemli, çok değerli. İnşallah güzel bir yerlere beraber geliriz.
Gelir.
Ve köftemizi yoğuruyor arkadaşlar Fadıma ablam. E, su mu koyuyorsun Fadıma abla?
Su salça koydum, su koydum, işte baharatları koydum. Patates katacağım şimdi, biraz ondan yoğuracağım.
Antep usulü bize ait. Bu Hatay usulü sana ait.
He, bu Hatay usulü.
Fadıma abladan istedik bir tane Antep e, Hatay tarifi.
Bu Hatay'da bunu yaparlar genelde, patatesli köfte oluyor.
<clears throat>
Yemekler çok Hatay'ı saymayana bitmez de. Yemek kültürü çok Hatay'da. Antep gibi aynı. Sizin buraya gibi çok.
Hmm, Antep'te, Antep'te de çok.
Hatay'da çok, Antep'te çok yemek kültürü çok bizim buraların yemeği. Salçamız da güzel olduğu için.
Çiçeğim bir bardak su verelim.
Sana mı?
He.
Ben şimdi patatesini katacağım arkadaşlar.
Hepsini bir mi katıyorsun Fadıma abla, ayrı ayrı mı katıyorsun?
He, şimdi patatesini katacağım. Biraz onunla yoğurup en sonunda yağ katacağım.
<clears throat>
Şimdi patatesini kattım arkadaşlar. Biraz da bununla yoğurmam lazım. Patatesiyle.
Nuri Sesi Güzel'den e, değerli bir sanatçımız o da. Ondan Dolana, Ay Dolana. Biliyor musun şarkıyı? Eşlik isterim. Etmek istersen.
Evet.
Çiçek.
Şey yaparız. Dilimiz döndüğü kadar, bildiğimiz kadar yaparız.
Söyle söyle kızım.
Söyleyebiliriz.
Söyle.
Ben de ilk defa söyleyeceğim. İnşallah başarırım. İnşallah güzel söylerim. Ee, İnşallah bu şarkının da altından kalkarım arkadaşlar.
Kalkan inşallah kızım. Önce Allah'a sonra sana güveneyim.
Kalkarsın kalkar.
Bağ girdim nar için, gül kopardım yar için. Bağ girdim nar için, gül kopardım yar için. Diyar diyar dolaştım, kara gözlü yar için. Diyar diyar dolaştım, kara gözlü yar için. Dolana, ay dolana, dolana gün dolana. Şirin canım vereyim, bana yari bulana. Dolana, ay dolana, dolana gün dolana. Şirin canım vereyim, bana yari bulana. Kebaba köz istersin, güzelsin naz istersin. Kebaba köz istersin, güzelsin naz istersin. Bir canım var vereyim, bilmem ki ne istersin. Bir canım var vereyim, bilmem ki ne istersin. Dolana, ay dolana, dolana gün dolana. Şirin canım vereyim, bana yari bulana. Dolana, ay dolana, dolana gün dolana. Şirin canım vereyim, bana yari bulana.
Dillerine sağlık. Bunu da biraz daha yağ alalım.
Eline sağlık kızım.
Ağzınıza sağlık, eline sağlık senin
Hala bırakma. Çok olur mu?
Gerçi çok olur mu acaba?
de.
Biraz fazla var da.
Soğanını koyuyoruz arkadaşlar son aşamasında.
Soğan kavurduk. Baharatlı, karabiber, pul.
Koy biraz bitti zaten.
Şey olur değil mi?
Şundan da güzel olur ha. Şundan hemen iki dal kopar.
Evet.
Maydanozunu alacak mısın?
Yok Fatma abla, onu süsleme için kullanacağım. İçine katmıyoruz maydanoz.
Aslında dediğim gibi eşkili turşuyla da güzel gider bu.
Tabii o bunun yanına güzel yakışır. Salatayla da yakışır. Kürt turşuyla da yakışır.
Nasıldı şarkı?
Çok güzel oldu.
Türkü?
Diline sağlık kızım, diline sağlık.
Diline sağlık. Çok güzel oldu.
Yok, he, birkaç sefere daha da düzelir.
Şöyle yapacağım ben bunu.
Ha.
Şu şekilde yapacağız.
Hatay usulü böyle mi?
Aha, böyle yap. Küçük de yapabilirsin de ya şey böyle oluyor genelde. Böyle yapıyoruz.
Hmm. Tekrar alalım. Fatoş, Fatıma abla, Fatoş ablam ben da herhalde.
Şey yağ neyimi?
Ee, soğanı kavuruyoruz arkadaşlar. Kavururken
Pul biber, karabiber koy, attım şeyine, yağına. İçine de baharat attım. Salça attım içine de yoğururken.
işte baharat yoğururken mesela simit koyduk arkadaşlar.
Evet, salça koyduk.
Simitten sonra salça.
Salçayla yoğurduk zaten.
Tek salça mı koydun?
Evet, salça koydum.
Su az bir su kullandın.
Az bir şey su kullandım.
Ee, aldım arkadaşlar zaten onu. Bir de e,
Yağına da karabiberle pul biberi kattım.
haşladığımız patates, patatesi de
Patatesleri ezdik.
ara ara artık öğlen yemeklerinde sıkıştık mı Çiçek Anam'la beraber yapabiliriz bunu.
Yapılır. Hem kolay hem güzel. Antep köftesinin az bir çeşidi.
Bir değişik işte sizin köfteleriniz daha şey de.
He.
Sadece şeylisi, simitlisi,
Patateslisi.
patatesli.
Evet, şey olarak.
İyi iyi, hafif olur. Hem de öğlen yemeğine hafif güzel yemek olur.
Şöyle yerken üstüne maydanoz isteyen. Bunu aslında kıymada kavurup koyuyorlar.
Hı?
Kıyma kavurup arasını açıp kıyma koyuyorsun.
Buna mı?
Evet, üstünü açıyorsun, kavrulmuş kıyma koyuyorsun.
Desem bu da yapardı.
Kıymalı da oluyor yani.
Kıymamız vardı.
İsteyen kıymalı da yapabilir.
Hı.
Bence sadesi daha güzel şimdi.
Böyle de oluyor yani. Arkadaşlar iki ikili yakıştı yan yana.
Eşkili turşu. Nasıl oldu Fatma abla? Tadı nasıl?
Vereyim sana, bak bakalım tadına.
Ha, bir parça ver.
Beğeneceğim mi Antep'imin şeyimizi, köftesini?
Çok o, çok o da.
Eline sağlık, güzel duruyor, güzel gözüküyor.
Fatma ablama da vereyim bakalım.
Senin gibi şık duruyor, güzel duruyor.
Bak bakalım.
Ellerine sağlık.
Müdürümüz notunu versin, son gümrükten geçmesi lazım.
Hmm.
Bence güzel olmuştur.
Gümrükten geçsin bakalım, beğenecek mi?
Gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel, pratik öğle yemeği olmuş. Akşam yemeğinde tabii kullanılır ama genelde öğle yemeklerine yakışır.
Tabii canım, genelde öğlene oluyor. Öğlen yemeği oluyor genelde.
Çok güzel, ellerine sağlık.
Hmm.
Bu da Hatay'ın.
Dediğim gibi Fatma ablamın eşki, eşkili turşuyla mükemmel olur. Son derece mükemmel olur ikisi bir. Bu bunu dengeler.
Evet.
Dengeler.
Dengeler ikisi bir güzel oluyor. Olduğu zaman çok güzel oluyor.
Yapsınlar, denesinler yani Hatay'ın şeyini. Patates köftesini.
Hatay'ın da dediğim gibi Antep e, yemeğe kadar kültürü ikisinde çok.
İkisi de kültürü çok güzel.
İki tane kültür.
Baharatları çok. İkisinde baharatları çok.
Beğendin mi çiçekten ana?
Çok güzel. Süs biberle de güzel gider arkadaşlar.
Değil mi?
Evet, biberle güzel gider.
Biberle güzel gider.
Ama bunlar acı. Şundan bir en küçüğünden şöyle bir tane.
Küçüğünden ama şu büyükten bir tane al kızım. Ha, ha.
Şundan.
Büyükler araya gitmesin.
Buradan mı koparayım şöyle?
Kopar öyle. Hı. O biberle daha çok güzel gider.
Hı. Biberimizi de üstüne koyalım değil mi arkadaşlar?
Tabii ki.
Böyle diki mi? <laughs>
Arkadaşlar böyle de küçük de yapabiliriz bak yanına.
Heh.
İsteyen olsa böyle küçük de yapabilir.
Küçük daha mı şık duruyor ne?
Hataylar öyle yapıyor diye ben öyle yaptım.
Ama yalnız içli köfte gibi duruyor ha şöyle de.
Yani içli köfte tarzını aldı bak.
İki şekilde yapılıyor yani.
Değil mi?
Bu şekilde yapabiliyorsun, bu şekilde yapıyorsun. Bu şekilde oluyor.
Biberimiz de hazır sana.
Bir biber çok güzel. Ben acı yesem çok seviyorum.
Yemiyor mu?
Acı yiyemiyorum Fatma abla.
Az az ye gene de.
Ama biber çok mükemmel.
Hı.
Biber mükemmel. Eşkili turşumuz da güzel oluyor arkadaşlar.
O zaten olmazsa olmaz turşu.
Yapmak isterseniz eşkili turşu.
Bayılıyorum Fatma ablamın turşusuna. Çok güzel oluyor. El lezzetiyle çok harika oluyor.
Senin de lezzetin güzel.
Sevgisini de katıyor içine. O ayrı bir şey zaten.
Değil mi? Yemek sevgisiz olmuyor Fatma abla.
Yok sevgi katacağım. Çünkü sevgisi çok güzel oluyor. Aha arkadaşlar köftemiz bu. Bu şekilde hem de isterseniz büyük hem bu şekilde yapabilirsiniz. İki şekilde. Bu da yanımızın turşusu. Afiyet olsun arkadaşlar. Gelin beraber yiyelim, tadına bakalım, notumuzu verin. Sizin notunuz bizim için çok önemli.
Değil mi?
Çok önemli. Biz yapmayan da sizin beğenmeleriniz ne arkadaşlar?
Tabii canım, sizin beğeniniz, notunuz bizim için çok önemli.
Aynen öyle.
Çok güzel, şık duruyor, güzel duruyor. Ellerine sağlık.
Afiyet şifa olsun yiyenlere.
Ara ara belki Allah nasip ederse bunu yaparız inşallah.
Ve yapın yapın.
Antep,
Hem kolay hem güzel oluyor.
bizim Antep köftemiz de çok güzel.
Tabii Antep'in zaten canım meşhur. Her şeyi güzel Antep'in.
Yani Antep köftemiz çok güzel.
Çok güzel canım, bu zaten belli.
Öğlen yemeklerinde olmazsa olmaz. Tabii kız gelin olana, yoğurana.
Antep'in zaten meşhur bu, bu
Değil mi?
E, o da adam istiyor çünkü.
işi. Yani.
Yoğurdu istiyor, kuru yoğurdu.
Bu onun kadar, e, bunun işçiliği daha kolay bence.
Patates koyuyorsun, şey yapıyorsun ya.
Patates koyuyor ya kızım.
He.
Çok yoğurma şey yapmıyor fazla o kadar yani. Patates olduğu için.
Bunun işçiliği daha kolay.
Hem de lezzetli oluyor. Patates girdiği için içine çok lezzetli bir yemek oluyor. Değil mi? Biz çok seviyoruz bunu.
Eşkili turşumuzu soğan eşkisiyle oluyor arkadaşlar. Güzel oluyor. Yapmanızı böyle tavsiye ederim. Buradan da Nigar komşuma selam olsun.
Sever mi?
Seviyor, çok seviyorum. Bak patates ekranda çıkıyor diyor. Canım istedi. Geçen yaptığımızda sardık. Sardım kendine. Afiyet olsun inşallah. Bunu da pek düşüremedim.
İnşallah bir gün kısmet olur.
İnşallah.
Ve bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, elinizden geliyorsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bizde yapmamızı istediğiniz yemekler olur, şarkılar olur, e, görmek istediğiniz yerler olur. Yorumlara yazın arkadaşlar. E, elimizden geldiği kadar e, yapacağız, yaparız. Bilmediğimizde şu an çok bir, e, çok çok az yemek vardır. Antep olsun, Osmaniye olsun. Hep hemen hemen zaten hepsi biliniyor arkadaşlar. Anam eski toprak olduğu için hani biz bizim nesil biraz daha belki bilmek ama anam eski nesil dediğim gibi her yemeği, her işi yolu yorla, ormanı paltayla der anamın bir lafı var.
Ormanı papayla.
Ee, yaptığı için o bilir. Biz de ondan öğrenmeye çalışıyoruz.
Elimizden geldiği kadar yapmaya, sunmaya çalışacağız inşallah. Allah'ın izniyle, sizin izinlerinizle inşallah güzel yapmaya, siz de güzel güzel beğenip de yorumlarınızı yaparsanız çok memnun olduk. Allah'ın hepinizin, herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun arkadaşlar. Hoşça kalın, bizimle kalın.
Nimetin dünyasında kalın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın arkadaşlar.